Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Knight Online'da 25 Ağustos 2022 güncellemesinde neler geldi, yamasında neler geldi bunlara bakacağız. Değişiklikler var, bazı değişiklikler var diyebilirim. Ama çok büyük bir şey yok. Yani bu ara bakım olarak zaten değerlendirebiliriz ki 2 hafta sonra gelecek güncelleme yine değişik şeyleri beklediğimiz güncelleme olabilir. Şöyle ki hemen duyuruya bakalım. 25.08.2022 notlarında denmiş arkadaşlar. Ronarkland Bowl bölgesindeki Likan boss'u ortaya çıkacaktır denmiş 3 saatte bir. Bunun bir önceki yine Lupus olanı etkinliği sona erdi denmiş. Yani bunlar muhtemelen artık etkinlik bazlı dönüşümlü gelecek gibi. Yine Likan boss'u ile aynı eşyalar düşmektedir denmiş eski Likan boss'uyla. Manes'in arenası etkinliği ile ilgili yapılan düzenlemeler demiş. Etkinlikteki pot sorunu, katılım alanına çekmemesi falan. Yani etkinlikle alakalı bug'lar düzeltilmiş. Yeniden doğma süresi 10 saniye. Çok önemli olmadığı için üstünde durmuyorum. Etkinlik sırasındaki en düşük puan sahibi oyuncuya bonus seçme özelliği artık 3 kere çıkacaktır demiş. Değişiklik olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Etkinlik sırasında gelen bonus puan miktarı ise 300'den 500'e yükseltilmiştir denmiş. Etkinlik saati de akşam 21.30'dan 21.20'ye çekilmiş arkadaşlar. Muhtemelen FT'ye çünkü ucu ucuna geliyordu ki etkinlikten çıkan adam FT'ye yetişemiyordu. Arkada dolduğu için FT girişi. Dolayısıyla bunun için bu saat değiştirilmiş galiba. Süreç uzun sürdüğü için. İlk başta niye böyle yani bu şekilde gelmedi bilmiyorum ama bu şekilde ayarlanmış şu an. Ronarkland analist NPC'si üzerinden alınan iki görev kaldırılmıştır denmiş. Take the Strip Document of Enemies yine Disturbing Enemy Base Ronarkland demiş. Bu iki görev kaldırılmış. Yine o NPC'deki Find the Spy görevi artık 200 leader puanı verecek demiş. Yani puan değişikliğine gidilmiş aldığımız National Point'te. BDW etkinliğine girdikten sonra Monster Stone haritasına ışınlanmama sorunu düzeltilmiştir demiş. MS'ye ışınlan bazen hata veriyordu. Muhtemelen ondan bahsediliyor. Skill kayıt sistemindeki Transformation Totem eşyasının kullanılmama sorunu düzeltilmiş. Menisa list eşyasındaki düzenlemeler demiş. Pazarla alakalı. HEPA Blade Axe eşyasının hata artı 8 arttırıldı demiş. Daha önce zaten düzü artmıştı. Bu HEPA içinde gelmiş. Takvim yeni etkinlik saatine göre düzenlenmiştir denmiş. UTC Bifrost etkinliklerine aynı IP ile giriş sağlanamayacaktır denmiş. Giren vardıysa giremeyecek artık. Krowaz haritasındaki DC olduğunuz zaman Ronarkland haritasında respawn olacaksınız denmiş. Yani bu önceki hali nasıldı bilmediğim için muhtemelen Lufer'e veya Maradona atıyorduysa oradan Ronarkland'da değiştirmiş. Bilmediğim için öyle söylüyorum şu an bunu. Çünkü Krowaz'da işimiz Diez için yok en azından. 1-1,5-2 senedir Krowaz'a <laughs> adım atmıyorum görev dışı.
Görev eşyaları silinmiştir denmiş ki atıl durumdaki Bakira, Gavolt Wing, Cursed Bone, Feather of Harpy Queen ve Holy Water of Temple bunlar silinmiş. Bankasında olup depolayan vardıysa artık yok. Title of Ruler Draki Tower Exchange eşyası, yani Draki'den alınan eşyayı Sol An demiş. Prest NPC'sinden. Prest An NPC'sinden diyor. 30 günlük solar dövme ile değiştirebilirsiniz diyor. Yazıları okurken zorluk çekiyorum bu arada arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama sitede yazıların yazımında sorun var. Şu normalde bunları benim görmemem lazım. Sitenin kodları bunlar. Yazının kalınlığı, eğimi, puntaları falan ama sitede sorun oluşmuş. Şu an hepsinin başında, ortasında bunlar var. Arada yanlış okuduğumu düzeltmek için duraksıyorum. Dark Knight Mace eşyasının Abyss Dungeon ve Castle'ın zindanında olan özelliğin çalışma sorunu düzeltilmiştir denilmiş. Kaos etkinliğinde Friend listesinde ekli olan kişilerin farklı renkle görünmesi düzeltilmiş. Ekranda bulunan HPMP gösterge barı için UI düzenlemesi yapıldı denmiş. Ekran kenarına süs gelmiş gibi. Eğer bu resimdeki gibi olduysa, ama şu an oyunda öyle değil muhtemelen. Aynen, bilmiyorum, belki ayarı vardır. Çok önemli bir şey mi? Görsel. Whisper'da yani PM'de kullandığımız konuşma stili değişmiş arkadaşlar. Hani şöyle ki alt alta yazdığı için renk değişikliği vardı ama kimin ne yazdığı karışabilme durumu olabilirken artık bu durum düzeltilmiş. Kendi yazdığınız yazı sağ, karşı tarafın yazdıysa sol tarafta. O görünecek şekilde PM'ler değiştirilmiş. Bazı NPC'lerin menü pencereleri ekranımıza rastgele yerlerde ortaya çıkacak denmiş. Bunu ben bir denedim birkaç yerde. Buna dokunacağım. Devamını bir okuyalım. Göstereceğim de uygulamalı. Draki ve Ronakland Eldra Saga boss'unun boyutu büyütülmüş. Yani nedir ne <laughs> değildir bilmiyorum. Hani ne kadar önemli veya değil bilmiyorum. Bazı görev eşya yazım hataları denmiş. Lunar Savaşı'nda Blue Red pot alma seçenekleri kaldırıldı denmiş. Soul of Despair eşyası artık düşmeyecek denmiş. Scroll of Teleport Friend eşyasının kullanılabilmesi için iki tarafında arkadaş listesine ekleme yapması gerekmektedir denmiş. Gelen güncelleme bu arkadaşlar. Herkesi memnun eder etmez. Yani bu şey değil, hani ara bakım diyebiliriz. Büyük bir güncelleme değil. Şuradan hemen NPC kısmına gelelim. Şimdi NPC kısmı benim ilk okuduğumda beni heyecanlandırmıştı. Ne konuda heyecanlandırmıştı? UTC ve FT aklıma gelmişti direkt. Bu makroyla tıklayanları engellemek için mi acaba? Çünkü biliyorsunuz yayınlarda defaatle eleştiriyoruz bu konuları. Yapıcı eleştiri yapmaya çalışıyoruz sürekli ki oyun daha iyi olsun diyerekten. Çünkü makroyla tıklayan, makrosuz oynayan, legal oynayan adama her zaman kafa atıyor. UTC gibi özellikle haftada bir kez açılan ve şansına çok büyük oyun içerisinde itemlerin kazanılabileceği bir etkinlikken neden buraya yazılımla girenler daha şanslı tutuluyordu bu kadar zamandır diye hep eleştiriyorduk. Ben bir ilk okuduğumda bu mu dedim, sevindim ama şöyle bakın şu an bankaya geldim. Bakın şöyle durmadan ESC ile kapatıp bakın sağa atıyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi sürekli farklı yerlerde geliyor arkadaşlar bankada. Yani bir iki kere üst üste aynı yer çıkabiliyor ama gördüğünüz gibi bakın hep değişiyor. Herhangi bir şekilde mouse'la bir yere kaydırmıyorum ben pencereyi. Anladınız durumu. Yani biz zaten hani kendimiz yayınlarda eleştirirken ve genel chat katılımıyla ve bizim söylemlerimizle en azından UTC ve FT tıklama NPC'lerinde de bu açtığın anda join kısmı sabit bir yerde gelmesin ki makro mouse'la tıklayanlar tıklayamasın. Mecbur tıkladığı anda neredeyse mouse'u oraya götürüp tıklasın falan diye düşünüyorduk. Yani bu Inostes'e gelmiş. İnşallah şu an ben yanılıyorumdur ve aynı şekilde UTC'de de olur ama UTC'de bir denedim olmadı. Şu an UTC NPC'sindeyim. Sağ tık kapatıyorum. Aynı yerden bakın sağa atıyorum sürekli. Aynı bankada yaptığım gibi. Bilmiyorum şu an yani bu NPC'de geçerli değil mi? Ya da geçerli ama yanlış patch mi geldi atıyorum. Ekranı çevireyim de tıklayayım biraz da. Hani acaba tek yerden diyenler olabilir diye. Bakın hep aynı yerde geliyor. Yani şimdi hostese gelen bu tıkladığımız anda sağ tık attığımız anda NPC'ye şu pencerenin sağda solda çıkması zira sadece hostes için geldiyse çok saçma olmuş. Bilmiyorum hostese şey mi? Belki de şunun önüne geçmek içindir ama böyle bir imkan varsa bunu neden buna da yapılmıyor? O zaman orasını eleştiririm ama inşallah güncelleme eksiktir ya da şu an burada ben denediğimde bana çalışmıyordur. UTC'de de FT'de de aynı hostes gibi ekranda bu gezer. Yani o zaman ne olur? Herkes legal ve adil şekilde tıklayabilir. Mouse'lar devre dışı kalır otomatik olarak. Aynı bankada olduğu gibi. Bankaya acaba şeyle mi alakalı diye düşündüm. Hani şu an bunu anlatırken bu oto hileyle işte maden yapan veyahut da farm yapanlar üstünü boşaltmak için sabit bir yerden gidip gelenler falan acaba mı diye düşündüm ama bir onun için oraya yapılıyorsa buraya da gelmesi gerekir. Eğer öyle bir şey varsa tabii bunu sadece şu an acaba mı kısmıyla söylüyorum. Şu anki gelen güncellemede dediğimiz gibi bu arkadaşlar. Başka NPC'lere de denedim birkaç tane. Mesela şunlarda da hep aynı yerde. Sadece bankada fark ettim şu an bu farklı çıkma işini. Onun dışında başka bir yerde görmedim, en azından ben görmedim. Varsa siz not ekleyebilirsiniz. Şurada da yer değişiyor tıklandığında diye. Buffçı'da da bakın aynı. Yani sadece bankada farklı bölgelerde sağ tık atınca çıkıyor. İnşallah her yerde böyle olur. En azından her yerden kastım UTC ve JR girişi için. JR'den pardon, UTC ve FT girişi için JR'den kastım diyecektim ben. UTC'den kastım en azından legal olması için arkadaşlar. Şu an güncellemeler bu şekilde. İnşallah daha da sonraki güncellemelerde daha da sağlıklı gelen hem etkinlik hem de böyle en azından UTC FT girişi için güncellemeler görürüz. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.